Merhaba arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sonunda bu dolapın son haliyle size böyle selam vermek istedim. 6 kat boyamışımdır. Yani kenar köşelerde <laughs> 7. kat vardır. Anlatamam size yaşadığım o şoku. Ama sonunda kapandı, istediğim gibi oldu. Nihayet size bu dolapın önünden video çekebildim. Artık bitti. Yani boyam da bitti, ben de bittim. Hiç daha bu kadar olduğunu bilmezdim. Mutfak dolabımı boyamak daha kolaydı. Yani 4 kat falan kurtardı ama burası 4 olmadı 5, 5 olmadı 6. Her neyse, ne diyoruz? Önemli olan süresi değil, önemli olan benim için yapmış olmak. Bu görüntüden de çok memnunum. Şimdi şöyle bir fikrim var, onu söyleyeceğim. Yeni kup almadım. Kupları güzeldi ama kuplarını pembeye boyayacağım. Çocuklar pembeyi seviyorlar. Hem biraz da hareket katar çocuklar için dedim, dolap için. Ortada rafları vardı. Şurada göstereyim eski halini. Ben ortada raf istemediğime karar verdim. Çünkü oraya raf koymanın benim için çok anlamı yok. Değerlendiremiyorum. Boşuna toz oluyor. Onun yerine burayı böyle beyaz bırakıp oraya böyle çok güzel resimler almıştım. Hani daha önceki videolarımda belki göstermişimdir. Kartpostallar almıştım. Çocukların odasına çok uygun, cıvıl cıvıl. Oraya onları yapıştırıp böyle burayı biraz daha böyle mutlu hale getirmek istedim. Onun dışında başka bir şey şimdilik yapmayacağım. Dolap içlerinin raflarını da boyuyorum. Rafları da 6 kat boyamayacağım. Biraz daha kolay oluyor Allah'tan. O da şimdi son katı bitmek üzere. Yani yerleştirmeye hazır olacak. Güzelce yerleştirip burayı huzurla kapatırım diye düşünüyorum. Yani bu projeyi. Sonrasında yarım kalan diğer projelerime devam edeceğim. Şimdi gidiyorum. Fırçamın iz yaptığına takılmayın. O izlerin hepsi sonraki katlarda gidiyor. En son bir pompon fırçayla, sünger fırçayla üzerinden geçerim. Eminim bu da birkaç kat isteyecek. Benim bu sonradan aklıma geldi bunları boyamak. Ne yapacağımı çok karar verememiştim. Yeni kulp almaya gerek yok gibi gelmişti ama bunları da beğenemiyordum. Ne yapacağıma karar veremedim derken öyle günler geçti. Bir şeye karar veremiyorsam o şeyi erteleme huyum olduğunu fark ettim. Kararsız kaldığım her şeyi erteliyorum. Erteledikçe onu sırtımda ve kafamda taşıyorum. Ve sonra çok ciddi motivasyonsuzluk yaşıyorum. Elimde boya lekesi kalmıyor. Boya lekeleri yıkarken çıkıyor. Biraz zor çıkıyor ama. Bir de bu boya sanırım verniksizdi. Bu boya daha kolay çıkabilir.
Durgun geçen böyle günlerin ardından yeniden bir şeyler yapma hevesim geri gelmişti. Yaptıkça da devamının geleceğini düşünüyorum. Önemli olan bir başlangıç yapmaktı. Sizlerin de bunda çok büyük katkısı oldu. İçinde bulunduğum durumu fark etmemde, ondan çıkmamda, her şeyde. O sebeple tekrar teşekkür ediyorum. Ben de artık şimdi dolabımı bitirmeye başlıyorum. Belli dönemler bunu yaşıyorum. Çoğumuz yaşıyoruz. Mevsimin geçiş dönemiyle de alakalı olabilir. Şimdi başka bir mevsimden başka bir mevsime geçeceğiz. Ya da bilmiyorum, bir sıkışma da olabilir ruh halimizde. O yüzden o izni kendime yine verdim. Şimdi kargolarım da kalmıştı. O kadar hevessizdim ki onu hazırlayıp evden çıkmak bana çok büyük geliyordu. Evden çıkmak istemiyordum ve çıkmıyordum zaten, biliyorsunuz. Ama neticede bir yerlerden başladık. Kargolar tamam, sıra geldi sonunda <laughs> buradaki dağınıklığı toparlamaya. Bu neden vardı? Çocukların odasındaki dolaptan çıkan şeyleri buraya taşımıştım. O yüzden bir süre burada kaldılar. Şimdi hepsinin yerleri hazır. Tek yapmam gereken yerli yerine koymak her şeyi. O sebeple böyle iplerim falan birikmiş kutularda. Nasıl oldu anlamadım. Bu ipleri şimdi bir yere toplayacağım. Tekrar o sepete toplayacağım. Ondan sonra ondan da alıp odaya taşıyacağım ve odadaki dolabın içine yerleştireceğim. Eskiden böyle küçük broşlar örüyordum, bu kurbağa gibi, çok keyifliydi. Şimdi de bir sürü yarım kalan işim olmuş. Böyle o bir tane sepeti yarım kalan işlerim için ayırdım. Başlamışım, yarım kalmış. Onları bitirmem lazım. Kendime de öyle bir hedef koydum. İnşallah bitirebilirim.
Bu iplerin burada dağınık gözüktüğünü ve tozlanacağını söylediniz. O günden beri aklımdan çıkmıyor. Ne yapmalıyım, ne yapmalıyım diye düşündüm. O siyah kutuların içine koyduğumda ipleri göremiyorum. O yüzden ipim yok zannediyorum. Gözümün de önünde olması gerekiyor. Bütün örgücülerin yaptığı gibi ben de böyle karşımda görecek şekilde dizmeyi düşündüm. Sonra bu dolaba da hani ne koyacağımı bilmiyordum. En verimli böyle olacağını düşündüm ve İplerimi bu dolaba böylelikle yerleştiriyorum. Sonucundan şimdiden söyleyeyim, çok memnun kaldım. Neyim var neyim yok hepsini görebiliyorum. Yani boşuna yeni ip almama gerek kalmayacak. Sadece eksiklerimi alacağım. Hem verimli oldu hem güzel oldu hem de düzenli oldu. Hepsi bir arada. Buranın bir de şöyle bir avantajı var. Burasına çocuklar ulaşamayacak. Bir de çocukların ulaşamayacağı bir yerde olmasını istiyordum. Çünkü son zamanlarda böyle elimde ip gördükçe iplere merak salıp böyle oyun oynayıp dağıtıyorlardı. Şimdi ben verdiğim iple oynayabilecekler. Benden isteyebilecekler. Tabii bu da benim için iyi oldu. Bir iş azalmış oldu kendimden. Ve en sevdiğim görüntü böyle boş kutular. Demek ki <laughs> bir şeyler yerlerini bulmuş demek. Küçük kalan yumaklarımı böyle kutuların içinde tutuyorum. Onlar dağılıyorlardı. Onları oraya öyle koydum. Orada da karnım acıkmıştı. Tostun arasına böyle artık dolapta ne varsa sebze de koymaya başladım. İşte yeşil biber, kırmızı biber, birazcık da ketçap koydum. Yine öylece kendime kepek ekmeğine tost yaptım, söylemesi ayıp olmasın. Sırada akşam yemeği vardı. Epeydir balık yapmamıştım. Kızlar balık istedi. Eşim de kayınvalidemin gönderdiği içli köftelerden istemişti. Ona içli köfte yaptım. Yeni bir günden herkese merhaba. Şimdi dolabın en son nerede kalmıştık bilmiyorum. <laughs> Halini göstereceğim. Ondan sonra çalışma köşesini boşaltıp son böyle düzenlemeleri orada yapacağım ve bugün artık dolapla işimi bitirmek istiyorum. Sizinle de bunu paylaştığım için çok mutluyum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı merakla bekliyorum dolabım konusunda. Evet, dünden bugüne <laughs> değişen bir şey olmamış. Görüntüsü aynı. Burası benim iplerim. Bütün iplerimi aldı bu arada. Bu kadar ipim varmış. Hepsi burada. Yukarıda daha az kullandığım iplerim var. Burada daha kalın iplerim var. Burada en sık kullandığım iplerim, renklerim var. Hepsini görebiliyorum. En azından bunları değerlendirmek de daha kolay olacak benim için. Elimdeki ipleri çünkü değerlendirmek istiyorum artık. Uzun zamandır olan ipler var. Bunlarla artık bir şeyler yaparız.
Burası resimleri asacağım kısım. Burası da çok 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 içime sinen çocukların bölümü. Bunlar etkinlik kitapları. Bu İpek'in gizli kutusu. Bunlar da benim malzemelerimin olduğu kutular. Böyle bir görüntü oldu. Her şey net, sade ve yeri belli oldu. Fazladan hiçbir şey sokmayacağım bu dolapların içerisine. Umarım hani sokmam. Dolap içleri böyle kaldı. Şimdi ne yapalım? Buraya resimleri yapıştıralım. Ondan sonra son görüntüsünü verelim. Kupların bir katı daha ihtiyacı var. Onu belki videonun sonuna yetiştirmiş olurum. Şimdi çalışma bölümüne bakmaya gidelim. Burası en son bu aşamada kaldı. Şimdi şunların içine tekrardan bir bakıp onları boşaltıp burayı da kendime uygun hale getireceğim. Bunu kendime kitaplık yapmayı düşünüyorum. Şimdi ben <laughs> bir masa aldım. Burayı da bugün oluşturmak istiyorum. O yüzden belki hani iki kutusunu çıkartıp kitaplık olarak kullanabilirim şu bölümlerini. Çünkü bilgisayarımı, kitabımı koymam gereken bölümlere ihtiyacım olacak ders çalışacağım için. Bu benim için çok kullanışlı olacak. Duvara asmama gerek yok. Burada yeri var. Sadece yanına bir tane masa koyacağım. Sadece bunların içini bir toparlayayım. Bir bakayım neler var. Sonra son halini artık buranın da verelim.
Sıra en renkli, benim için en mutluluk verici kısma geldi. Bu kartpostalları duvara değil, pardon, dolabın ortasındaki pano yaptığım yere yapıştıracaktım. Önce böyle parmağıma küçük küçük bantlar kopardım. Aslında böyle yuvarlak bantlarla yapıştırıyorlar bunu normalde ama evde yuvarlak bant yoktu. Ben de neden olmasın dedim. Normal para bandıyla yapıştırdım. Yine de çok güzel oldu.
Böyle yapıştırdım. Böyle bir renklendirdim. Tamamen satın aldığım yerdeki dekorasyona göre yaptım. Korelilerin genelde odalarında böyle şeyler oluyor. Ben de çocukların hani böyle bir duvarı olsun istedim, renkli. Onlara bakınca mutluluk verdiği. Ben bu posterleri ilk aldığımda İpek o kadar mutlu oldu ki anne bunu bir yere asabilir miyim? Böyle içinden bir tanesini istedi. Gözünün gördüğü bir yere falan asmak istedi. O yüzden de çok mutluyum onlar için. Şimdi geldiklerinde, burayı gördüklerinde çok sevinecekler. Çok <laughs> beğenecekler. Öyle. Burayı böylelikle bırakıyorum. Sadece kupların kurumasını bekliyorum. Kupları kuruyunca kupların takması kaldı. Başka fikirlerim var ama onu bu videoya yetiştiremeyeceğim. Onu zamanla hani ufak dokunuşlar yaparız. Şimdilik böyle kalıyor. Tamamen sade ve ferah.
Bu rengarenk düzenleyicilerim şimdi açıkta kaldı. Ama tabii ki kalmadı. Bunu örgü sepetim olarak kullanacağım. Yani ne örüyorsam hani dağınık durmasındansa tek sepetin içinde toplayacağım ve bunu örgülerim için kullanacağım. Bunlar şimdilik 3 tane farklı renklerde. Bunları da yani muhtemelen ihtiyacım olduğu zaman bir şey düzenlemede, bir yer düzenlemede kullanabilirim. O yüzden şimdi bunları torbaya koyup kiler bölümüne götüreceğim. Dediğim gibi rengarenk bir görüntü olsun istemiyordum. O yüzden o açık renkli kutuları aldım. Görüntüyü benim için çok güzel sadeleştirdiler. Bunları da bana verdikleri emekler için teşekkür ediyorum. Seneler önce almıştım. Belki bunu alalı 10 sene olmuştur. Çünkü evlendiğimiz sene almıştım. Yine bunu da aynı şekilde. Ufak bir değişiklik yapmış olduk ama bunlar da yine orada lazım olacakları zaman için bekleyecekler. Şimdilik bunlar boşta. Bunları da yine kızların birkaç malzemesi var şu an kategorisiz ve açıkta olan, dağınık gözüken, onları düzenlemek için kullanacağım. Yine bunlar çok çok uzun zaman önce belki İpek doğduğunda aldığım IKEA çerçeveler. Bayağı böyle oldu. İçine hani İpek kafasına göre şimdilik bir şeyler koydu. Ben de ne koyacağımı bilemediğim için henüz doldurmadım. O yatak çocukların odasına koyduğum o kıyafet şifon yerinin üst duvarını bir uygun bir zamanda renklendirmeyi düşünüyorum. Bu çerçeveleri o zaman içine uygun posterlerle oraya asacağım. O yüzden bunları şimdilik kaldırıyorum. İhtiyacım olduğunda çıkartarak duvara asacağım. Bu resmi göstereyim size. Bu İpek burada belki 2 aylık ve ben bu resmin çekildiği günü daha dün gibi hatırlıyorum. Muğla'da yaşıyorduk. Eşim o zaman bankada çalışıyordu. Bir fotoğraf stüdyosuna gidip ben illaki bir fotoğraf çektirmek istemiştim. O yüzden böyle bir fotoğraf çektirdik. Bunu niye duvara asmıyorum? Çünkü Lila çok büyük sorun çıkartıyor. Ben neredeyim orada diye diye. O yüzden Lila doğduktan, hani az çok bir şeyleri sorgulamaya başladıktan sonra bu çerçeveyi indirdim. Yani bunu şöyle kullanabilirim uzun vadede. Dördümüz bu sefer gidip bir aile fotoğrafı çektirip yine aynı çerçevede değerlendirebilirim. Çerçeveyi de beyaza boyayarak. O yüzden bunun camı kırılmıştı. Hem camının da hani yapılması lazım. Bunu da şimdilik kaldırıyorum. Bu resim bizim için çok tatlı bir anı ama bir süre bunu kullanamayacağız gibi gözüküyor.
Bu tel benim daha önce çalışma odam vardı ilk evlendiğimiz seneki evimde. Muhtemelen o zamandan kalma bir tel. Şimdi ben kendime çalışma köşesi yapacağım için burada buna ihtiyacım olacak. Hani notlarımı asmak için. Sadece renginin siyah olması benim için sorun. Ben bunun beyaz olmasını istiyorum. Beyaza boyayacağım ama şu an değil. Şu an farklı işlerim var önceliklendirdiğim. Önce hani burada bir yerimi oluşturayım. Bazı eşyalar yerini bulsun. Sonra renklendirme kısmını yaparım diye bunu şu an ellemiyorum. Ama bunu da ders çalışma masamın üstüne bu şekilde asacağım.
Bu iki rafımın burası çıkmıştı. O yüzden bunu tersine çevirerek kullanıyorum. Şimdi bunu bir tersine çevireyim. Altını bir güzel buraları bir sileyim. Hem bu halım kirlenmiş, bu halımı da bir yıkayayım. Burayı böyle önce güzel bir temizleyerek başlayayım işlerime.
Bu terlikleri beyaz aldım ama yıkanması <laughs> gerekiyor. Şurada ufak bir kirlenme <laughs> oluşmuş. O yüzden bunları da yıkayacağım. Arap sabunum bitmiş. Beyaz sabun kopardım. Suyuma beyaz sabun katacağım. Bunu toz suyu olarak getirdim. Bunu yerleri silme suyu olarak getirdim. Bugün ilk defa bu mandallı mopumu deneyelim. Önce bezimi elimle yıkayacağım. Islatıp tekrar takacağım. Burası hiç birkaç yerde denemiştim. <laughs> Kirler kalmış. Şimdi buralar için ıslak mendiller de çıkmış. Tek kullanımlık. Güzel. Mandallı mop diye geçiyormuş bunlar. Yani ben ayağımla yapıyordum. Ayağımla yapacağıma bununla yaparım. Gerçekten daha güzel. Süpürgelikler çok toz olmuş. Evet, bayağı <laughs> tozlanmış. Ve tam bir temizlemelik yer çıktı. Buralar nasıl böyle oldu bilmiyorum. Şimdi krem temizleyici getireceğim.
Kolum yoruldu. Biraz bastırıyorum çünkü bayağı işlemiş. Ama değiyor. Kadir ezildi gibi şu anda mest oluyorum. O da böyle kirli yerleri temizlemeyi çok seviyor. Bu kirler buradan çıktıkça böyle dertlere, kederlere bay bay diyoruz. Allah dermansız dert vermesin kimseye. Aklıma biraz geç geldi ama sonuçta ben buraları sihirli süngerle de silebilirdim. Bakalım bu leke çıkarma konusunda nasıl görmüş olalım. Sihirli süngeri test ediyoruz. Leke çıkarma konusunda nasıl? Benim bu tarz temizlik ürünlerini alma sebeplerimden biri daha çok temizlik ağırlıklı hani videolar çekiyorum. Hem kendim çok merak ediyorum nasıl olduğunu. İnternette çünkü görüyoruz videoları defalarca izlenmiş. En azından hani size karşı da sizden de merak edenler varsa sizin de merakınızı gidermek, hem kendi merakımı gidermek için hani bunu iş için gibi düşünüyorum. Hani böyle şeyler alabiliyorum ara ara. O yüzden umarım sizin için de faydalı olmuştur. Şu aşamada şunu söyleyebilirim. Evdeki tüllerinizi değerlendirmeniz bir sihirli sünger almaktan daha faydalı. Çünkü ondan çok daha farklı bir temizlik yapmadı. Ama ben şimdi tülümle silmeye devam edeceğim. Çünkü bayağı kirlenmiş bu dolap.
Bu arada videomu beğendiyseniz şu an <laughs> beğeni basmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yine söylemeyi unuttum kaç videodur. Beğenileriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Kendim için hayalim olan bir şeyi gerçekleştiriyorum. Böyle küçük hayallerim var. Bir çalışma köşesiydi. Önceden bir odam olsun diyordum. Sonra bir köşem olsun demeye başladım. Sonra yeter ki bir masam olsun istiyordum. Kaç videodur. Evde uygun bir yer düşünüyordum derken yatağı oraya alınca burası tam bana bir çalışma alanı olarak kaldı. %100 hayalimdeki gibi bir alan değil. Hiç problem değil. Bir masa istiyorum, <laughs> bir sandalye, bir de kitaplık. Tam olarak işimi görecek bir alan oldu. Zeminde de böyle lekelenmeler olmuş. Onu da fark ettim. Eşya yeri değiştirirken ya da baza değiştirirken oldu muhtemelen. Buraları da böyle güzelce temizledim. Mis gibi oldu.
Bu masayı şöyle anlatayım. Ben Trendyol'dan masa alacak oldum. Sonra yaptıracak oldum derken çok da büyük bir bütçe ayırmak istemiyordum. Sonra böyle sabit bir masayı da çok istemediğime karar verdim. Bu şekilde açılır kapanır bir masa olursa en azından hani kapatabilirim kullanmadığım zamanlarda ya da bir misafirim geldiğinde içeride başka bir masa lazım olduğunda kullanabilirim gibi birçok avantajıyla bunu uygun gördüm. Şoktan aldım. 600 liraydı. Aynı masa Trendyol'da 1200 lira filandı. Bunu bir güzel silip köşeme koyacağım.
Ben yüksek lisansa gidiyorum biliyorsunuz. Orada sınıfta o kadar iyi bir insanla karşılaştım ki o da okulda hocaymış. Tekrardan bir yüksek lisans yapmak istemiş hani bizim bölümümüzde. O yüzden sınıftaydı. Beni dönüşlerde Kozlu'ya kadar bırakıyor. Hani onlar Kozlu'da yaşıyorlar ve hani beni durağa kadar bırakıyor. Evinin daha ilerisine. Ben dedim ki hani zahmet etmeyin, ben giderim. Durak vardı hani yol üzerinde. Oradan da binebilirim. Yok diyor, ben diyor işte hani emanetimi doğru yerine bırakmak istiyorum diyor. Ve beni oraya kadar bırakıyor 2 derstir. Çok böyle minnet duydum. Çok böyle benim için, ben olsam ben de böyle bir şey yapardım ama herkesten bunu bekleyemezdim. Herkesten şeyle alakalı biraz böyle bir olmak, gönüllerin uyuşmasıyla da çok alakalı olduğunu düşünüyorum. Allah iyi insanlarla karşılaştırsın hepimizi. Bana bir tanesi denk geldi. Bir sürüsü denk geldi.
Evet, hayalimdeki olmasa da en azından alanım oluştu.
Yanımdaki arkadaşım da çok iyi. Kendime çok çok da iyi bir arkadaş buldum.
Bundan sonraki kısmı daha zevkli kısmı.
Öğretmen o da orada, müzik öğretmeni.
Kendime göre bir köşe oluşturdum.
Yani güzel insanlar tanıdım.
Masa benim için çok önemli.
Öğretmenler çok iyi.
Ders çalışacağım bir ortamın olması benim için çok önemli.
Öyle şimdi böyle bir iyilikle ilgili, iyi insanlarla ilgili aklıma geldi de bahsetmek istedim.
O yüzden konsantre olamıyorum başka türlü. Çoğumuzun çocuğu var okula giden. Hepsi de ders çalışması gerekiyor. Bir şeyler yapması gerekiyor. Ben başarılı bir öğrenciydim. Kendime göre ders çalışma tekniklerim vardı. Önümüzdeki videolarda mutlaka size o ders çalışma tekniklerinden de bahsedeceğim. Çocuklarınıza öğretebileceğiniz çok basit şeyler ama hem onları motive edecek hem onlara çalışma şevki verecek. Yani bu tarz şeyler onların hayatında olacak. O yüzden bu tarz içeriklere de yer vermeyi düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz. Ben bildiğim faydalı olan ne varsa paylaşmak istiyorum sizinle. Size ya da çocuklarınıza ya da torununuza iyi gelecek bir şey olması benim için önemli. Burası böyle kalsın. Kitaplığıma herhangi bir şey henüz koymuyorum. Çok kitap almadım henüz. Şeylerim geldikçe yerini bulacaktır zamanla. Ben ortada kalan dağınıklığı bir toparlayayım. Ondan sonra bazı şeyleri kilere kaldıracağım çünkü. Onları filan kaldırayım. Şimdilik burası da böyle kalsın. Kitaplığım bir aşamaya geldi, oldu. Burası da oluştu. Bundan sonra birkaç detay daha var. Yarım kalan diğer işlerimize devam edeceğiz. Böyle böyle motive olacağımı düşünüyorum ben de. Kaybettiğim motivasyonumu, yani hayata karşı aslında kaybettiğim bir motivasyonum vardı. Geçen videoda onu anlatmaya çalıştım. Onu geri kazanmaya çabalıyorum. Zamanla daha iyi olacağına inanıyorum her şeyin. Şimdi gidiyorum çünkü çok acıktım.
Ve birinci aşaması tamamlandı. Şimdilik böyle kendime köşem oluştu. Derli toplu ve tertemiz. Bundan sonra böyle ufak şeylerle renklendiririm. O zevkli kısmı ama büyük bir kısmını hallettiğim için mutluyum.
Bugün akşam menüsünde kolaya kaçtım. Burada tavuk pişiyor. Onun içine pişerken şehriyeleri katacağım ve şehriyeli tavuklu pilav gibi olmuş olacak. Bir yandan da bunda 1 litre süte 1 su bardağı şekerle 3 yemek kaşığı un koydum. Her zaman yaptığım bu annemin tatlısı. Şimdi <laughs> hemen yemekler pişene kadar bunu aradan çıkarayım dedim. O arada makineyi boşalttım, buraları toparladım. Biraz karışıklık vardı. Bisküvilerimi de çektim.
Happy birthday to you.
Hepsini tamamlayacağım şimdi.
Happy birthday to you.
Sen bana ne getirdin?
Başta.
Ne?
Başta.
Kimin o?
Daha odur evladım. Daha odur.
Oturdum.
Dedem vardı.
Heh.
Ben de dedim dedim. Yaş başta iyi döndü, arkadaşlarıyla bayayım. İyi doğdun.
Çok nefis. Ellerine sağlık.
Başların en güzel bir yerinden meydan.
En güzel yerini mi bana veriyorsun? Tamam, yiyeceğim.
En güzel yeri.
Teşekkür ederim.
En güzel yeri.
Benim karnım doydu. Tamam.
Bir de bir iki de daha.
Ellerine sağlık. Kaç kaşık?
İde.
Tamam, son ikiyi de yiyeyim. Yemeklerime bakayım sonra. 1, 2. Doydum.
Bir, üç tane daha.
Tamam, yemeğim yanıyor, tamam mı? Hadi. Teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Ben kalkıyorum. Tamam, bana bir kahve getirebilirsin ama istersen.
İstiyorum.
Oh.
Bizim evde sıradan bir akşam <laughs> oluyordu tekrar. Kaç gündür tatlı yapmamıştım. Bugün yine pratik bir tatlı olsun istedim. Yeni bir tatlı yapmak istemedim. Çocuklar da bu tatlıyı çok seviyorlardı. Daha önce çok gösterdim. Kusuruma bakmayın ama belki yeni gelenler fark etmemiştir. Çok kolay yaptığım çok lezzetli bir tatlı var. Böyle malzemesi de hep evde olan şeylerle.
Geçenki elma brownie'm <laughs> Lila beğenmediği için birazcık
O yüzden şimdi ondan yapıyorum. Üzülmüş. Aslında çok da kötü değildi. Hatta bekleyince çok daha da güzel oldu. Ondan sonra onun hakkını veremediğimi düşünüyorum. Uygun bir zamanda onu tekrar yapıp böyle biraz daha bitterini bol koyup tekrar deneyebilirim.
Denemiş olanların şimdiden ellerine sağlık. <laughs> Şüpheleri olanların da şüpheleri olmakta haklı. Herkes <laughs> beğenmeyebilir. Bakalım, yani ben tekrardan bir yapayım, tekrardan bir yorumlayayım.
Dur.
Bir videonun daha sonuna geldik. Hepinize çok teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Mutlu kalın canlarım.